Evet arkadaşlar, bugünkü YouTube videomuza hoş geldiniz. Bugün
Hem gerçek na
sizlerle cupcake yani cupcake yapacağız.
na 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 artık
Cupcake diye yazılıyor bu arada. Ben İngilizceleri öyle okuyabiliyorum.
Almancasını da oku.
<laughs> Bilmiyorum.
Roseman.
Ro Ro Roseman. Roseman. Neyse arkadaşlar.
Kişi bu.
<laughs> Tişi bu. Neyse sizinle bugünkü YouTube videomuzda cupcake yapacağız, yani cupcake.
Ama
Bunlar krem şanti iki paket koyuyorsunuz.
iki tane koyunca daha güzel oluyor.
<laughs>
Hep böyle misin sen?
İki paket koyunca daha güzel oluyor.
Böyle bir tane şeker var. Ne kadar böyle iki tane süt var.
Yanar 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 yanar.
Bir tane krem şanti paketi koyup bunların üzerine bir buçuk su bardağı süt koyuyoruz.
Pastörize yağlı.
Evet ve içim olacak. Evet arkadaşlar, ee, şey, cupcake, cupcake'in
Konuşmak istiyorum ama konuşamıyorum. Konuşacağım zamanlarda olacak. Ama
iç malzemelerini hazırlamak için üç tane yumurta, bir su bardağı da şeker. Sugar. Çırpıyoruz.
Çok çok bıktım. Çok sıkıldım. Yani artık zevk vermiyor.
Sınırda durun. Bir, bir şey, neyse bir su bardağı süt, yarım su bardağı sıvı yağ koyuyoruz.
Koy elini vicdanına, hak ettiysem eyvallah.
Dedikten sonra bir tur daha çırpıyoruz. Arkadaşlar tarifimize üç yemek kaşığı kakao ekliyoruz. Şeker ve vanilin ve un koyacağız. Göz kararı bir şekilde her zamanki koyduğumuz gibi un koyuyoruz. Birazcık daha. Arkadaşlar bu yaptığım şey benim normal kek tarifi zaten. Hani hiçbir farkı yok.
Ya bütün sırrı bozdun ya. Yıllardır herkesten gizledim ya ben.
Yok. Evet arkadaşlar, cupcake'lerimiz hazır. Tarife uyduğunuz zaman şu şekilde cupcake'leriniz oluyor. Böylelik. Ee, neyse arkadaşlar. E, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yapan ve yiyenlere afiyet olsun. Sizleri öpüyorum.